Herkese merhaba arkadaşlar. Ne var ne yok, keyifler nasıl? Güzel bir oyunla da karşınızdayız. World of Tanks'ta GSOR bin sekiz oyunu izleyeceğiz. Güzel bir tane. Arkadaşımız sekiz A P, otuz iki tane apçır mermi. Haritamız Bozkırlar'da bir standart savaşa, e, giriyor. Kendisi azık kullanmış. Bu tankta gerekli olabilir. Toplamda kırk mermili, e, bir tank. Bakalım oyun nasıl, e, gidecek. Karşı tarafta hemen dikkat çeken tanklara bakalım. Karşıda yine GSOR bin sekiz var, A M X A C kırk sekiz var, e, yedi yüz üçe iki var, Lorraine kırk T var. Bunlar tehlikeli tanklar. Yine Premium Çin T D'si aynı şekilde. Premium Alman T D'si Scorpion aynı şekilde. Bayağı sıkıntı yaratabilecek tanklar var. Arkadaşımız ilk önce sağ tarafta yer edinmeye, e, çalışıyor. Ben burada muhtemelen sol tarafa A sekizdeki taşın arkasına geçerdim ya da B sekizdeki tepecikten hafif bir kafa gösterebilirdim. Ama G S O R'u hiç oynamadım. Tecrübem yok henüz. Bu videoyu çektiğim sırada henüz tecrübem yok. O yüzden, e, tam da söylediklerime kulak asmayın. <laughs> Tavsiyelerimi pek kale almanıza gerek yok. Peki, tankı da pembiş pembiş boyamış. Bakalım neler olacak. Yerini alıyor. Bir taşın arkasında F ikide. İki tarafı da çalılarla kaplı olan kullanışlı bir, e, taş burası. Kullanışlı bir pozisyon. Geçerken GSOR bin sekizde güzel bir atış var. Orada Centurion beş bir ve güzel atışlar geliyor mu? Dördünü de sokacak mı merak ediyoruz. Son mermi her zaman sıkıntı yaratıyor şarjör tanklarda. Buna alıştık artık. Evet, tekrar dolum sırasında gözetliyoruz, bakıyoruz ne var ne yok. Düşman bu tarafa çok sert gelmiş anladığımız kadarıyla. Yeşil takım sol taraftan ilerlerken kırmızı takım bu tarafta GSOR oyuncusunun karşısında bayağı bir yer edinmiş gibi ve iki sıfır geriye düştü şu anda yeşil takım. Lorraine oradan kafa gösterecek gibi. Lorraine oradan çıkış yaparsa muhtemelen açar GSOR'u ama bakalım yapacak mı? Dikkat etmek lazım. Sıkıntıya girilebilir ama evet. GSOR bin sekiz oyuncusu kaçmaya karar verdi. Doğru yapıyor. Bir tane mermi sekti, ikincisi sekmedi. Orada tehlikeli tanklardan bir tanesini çekiyoruz derken T otuz dört gidiş anında atış denemeleri kolay değil. G S O R'la tekrar doluma geçiyoruz. Burayı tutacak yetmiş beş T S, Chrysler G F muhtemelen kaçamayacaklar. Onlar G G diyelim şimdiden onlar için.
Yine Artin'de sağ tarafa destek atıyor ama tabii Artin nerf'ünden sonra Artin'in çok fazla bir etkisi yok. Hala çok fazla vuruyor diyen arkadaşlar var ama eskisi kadar vurmuyor. Hani çok da fazla şi-, şikayet etmemek lazım. Bu konuda şikayet eden arkadaşlar var hala. Çok empati yapmaya çalışıyorum. Ama maalesef anlamakta biraz zorlanıyorum. Derken burada Gsor'dan bir tane hasar alıyoruz. İlk hasarımızı aldık. Şu ana kadar iki bin hasar, beş yüz doksan bir asistimiz var. Bu taraf çöktü, evet. Şu anda S yüz elli iki kaldı ve GSOR kaldı. Artıyı saymazsak en ön tarafta T kırk dördün de buradan hareket etmesi lazım. T kırk dördün de buradan kaçması gerekiyor. Yoksa kaçamayacak. Patlayabilir oradan. Bakalım beşe sekiz durum. Sıkıntılı. Sol tarafı yeşil takım, e, birazcık almış, ilerlemiş oradan. Gayet güzel. Burada T kırk dörde nişan alıyoruz. Evet, güzel bir atış geliyor. İkinci bir atış daha. GSOR tankının mermi geçişleri güzel. Hareket halinde de olsa orada kısa bir aralıkta üç mermiyi saplamayı başardı. T kırk dörde. Burada tekrar hemen doluma geçiyor. GSOR bin sekiz. I S M ve A M X altmış beşte geliyorlar. Carnarvon'u henüz görmedik. Carnarvon ne taraftan geliyor bilmiyorum. iki yüz elli iki bir tane, bir iki tane mermi yedi orada. Tek atışta şu anda öldükten sonra diğer takımdaki diğer GSOR bin sekiz ile beraber ön safta kalacaklar. Tabii T kırk dört burada ilginçtir. Orada kalmaya devam ediyor. Şarjörü doldurduk. altmış beş T'yi çekiyoruz. Allah tüm düşmanlar böyle olsa diyorum ben. GSOR bin sekiz gibi bir tankın olduğu, iki tane GSOR bin sekiz gibi tankın olduğu düşmana böyle açıktan açıktan basmak, tankı göstermek gayet, e, doyurucu, tatmin edici. Burada Lorraine ve Scorpion, e, baskı uygulamaya çalışıyor. Maç yediye on bir. Bayağı sıkıntılı ve biraz da gergin bir durum söz konusu. I S O yüz elli iki I S M'i çekti oradan. Bu biraz rahatlattı takımı. Derken burada V Z'yi açtı. V Z bizi açamadı. Bakalım atış yapacak mı? Evet, atışlar başladı. Biraz riskli.
Biraz riskli bir durumdu. üç tane falan atış alabilirdi. Arkadaş iki atış aldı. Scorpion'unki ne mahal bırakmadı. Arada Scorpion çekti. O iyiydi. Şu an ona on bir oldu durum. Artı ölmüş yeşil takımın. Artı'yı saymazsak eşit durum gibi gözüküyor ama tabii can puanı farkı yine var. ona on iki oldu. Tabii yeşil takımda kuvvetli tanklar yine GSOR bir tane şarjör doluyken bayağı tehlikeli tanklar. Bir de T kırk dört eğer hayatta kalmayı başarırsa. Burada düşman takımı V Z yüz yirmi bir F T'si şu anda baskı uygulamaya çalışıyor. Diğer GSOR'a basıyor. Derken burada da Centurion beş bir gözüktü. Carnarvon bayağı geride kalmış. Carnarvon'un geride kalmasını anlayabiliyorum aslında. Çünkü e, kırmızı takımsanız sol tarafı almışsınız belli bir yerden sonra özellikle A üç güçlü pozisyonuna orta kısmı almazsanız basmak iyi olmayabiliyor. Hani gereksiz can puanı kaybediyorsunuz. Yine orayı aldıktan sonra A altı, T altı hattına basmak yine, e, kolay değil. Yani riskli pozisyonlar oluşturabiliyor. Burada bakalım V Z yüz yirmi bir F T'ye doğru bir hareket var. Arkasından çıkmaya çalışacak anladığım kadarıyla. Bakalım açabilecek miyiz? Evet. Çok güzel bir pozisyonda yakaladık V Z'yi. Ama kaçamayacak V Z. Çok güzel. Bu da akıllı bir hareketti. V Z yüz yirmi ikinci bir seçenek düşünmemiş. Direkt basmış. Yani hareketi bayağı tahmin edilebilirdi. Bu arada oyuncuyla ilgili bir şey anlatayım. Oyuncunun bahsettiğine göre, e, dediğim gibi e, hani üç günlük kiralıkmış ve son oyunu olduğunu söylemişti. Oyuncu tank, bu tankla oynadığı son oyun. Daha önceden de oynamamış zaten. Muhtemelen şu anda biz anlatırken bu tank adamın garajında yok artık. Başka İngiliz tank avcısı da yokmuş. Haliyle mürettebatı iyi değil. İyi bir mürettebatla oynamıyor bu oyunu. Onu da belirtelim. Üstüne e, hani mürettebat kötü olduğu için bu yönergeden şey almış. E, alıyormuş normalde. Kemo. Kemo'ya yardımcı malzeme alıyormuş. Yönerge alıyormuş. O yönergesinin yeniden yüklemesi yapmamış. Hani haliyle yani unutmuş diyelim. Bazen oluyor, hepimizin başına geliyor. Bu arada M X A C çok güzel gözüküyor. Full candan çekiyor muyuz? Evet, full candan çekeceğiz galiba. Bu da girerse tamamdır. on üç on üç oldu. on dört mermi Upcher'da ama A P'ye geçti. A P şu anda mantıklı mı bilmiyorum. Son Carnarvon kalmış aslında. Upcher'ı bittiğini mi düşündüğü olmuş olabilir. A P'ye geçiyor şu anda. Ve hemen delişlere bir görmeye çalışalım. Kaç deliyormuş? iki yüz yirmi altı deliş A P'de. üç yüz yirmi bir deliş Upcher'da. Bayağı fark var. Bayağı fark var. Upcher tercihini çok mazur görmemek lazım. Bakalım. Şu anda bire iki durum. Eğer ikisini de öldürmeyi başarırsa on kill yapacak. Full madalyasını alabilir oyuncu. Ve artı direkt kepe girmiş ama çok büyük. Yani rahat açılıyor. Bayağı rahat açıldı. Carnarvon için Upcher'a geçiyor şimdi. Fena değil. Fena değil, güzel. Bakalım Carnarvon nerelerde? Muhtemelen o A altı B altı civarında. Ama şimdi a-, koruyacak bir artı olmadığı için kep içinde, e, diğer tarafa Carnarvon'un önünü kesmeye gidiyor anladığım kadarıyla. Bakalım. Carnarvon da bu tahmin edilebilir hareketi yapacak mı anlayacağız. Bu arada chatte dönüyor. Hani GSOR oyuncusuna kazanabilirsin, hadi aslanım, hadi yavrum gibi gazlamalar görüyoruz. Ama şu ana kadar altı bin beş yüz var, bin beş yüz, e, asist var. Baya baya iyi. sekiz seviye bir maçta. Hani çünkü GSOR da öyle çabuk, çok çabuk dolduran bir tank değil. Şarjörlü tanklarda en büyük sorun genelde dolum süresi oluyor. Ve burada son anda Carnarvon'u da iki mermiyle çekiyoruz. Bence başarılı bir maç. Oyun sonuna bir bakalım. Tekrar görelim.
Oyun sonuna baktığımız zaman arkadaşlar burada bir tank ası madalyası, pul madalyası, yüksek kalibre, tank sniper ve Top Gun madalyalarını görüyoruz. Takım skoruna bakacak olsak yedi K hasar, sekiz seviye maçta kolay değildir. Güzel, güzel oyun olmuş. Üstüne iki bin üzerinde saf deneyim, temel deneyim bulunuyor. on kill. Gayet başarılı bir maç. Maçı çeviren zaten kendisi oldu bir yerde. otuz iki atış yapmış, otuz bir isabet, yirmi sekiz delme. Bu da gayet başarılı, özellikle isabet oranı gayet güzel ama oyuncumuz genelde yakın oyunlara girdi, yakın atışlara girdi. Çok fazla uzak atış yapmadı. Onu da e, unutmayalım. Buraya da kendisi yazmış zaten oyun içinde söylediğim şeyleri buradan da bakabilirsiniz. Ve arkadaşın anladığım kadarıyla burada yazdıklarından eğer doğruysa ilk e, pul madalyası olmuş. Kendisini tebrik ediyoruz. Siz izleyenlere de değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.